Komşu buzağları çıkartmış. Maşallah ne kadar tatlılar. Ay bir tanesi bembeyaz. Hay maşallah. Tü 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 tü. Yavrum. Çok tatlılar. Nereye gidiyorsunuz fıstıklar? Benim sürüyü gördüler. Benden tarafa doğru geliyorlar. Gelin. Beraber gezelim. Ve Kurban Bayramı'nı bitirdik. Acısu Çeşmesi'nin yapımlarına devam ediliyor. Eşim şimdi üstünün şapkasını yaptırmış getirdi. Kum geldi. Muhtemelen 24'üne kadar bitecek. Çünkü 24'ünde zaten Acısu Bayramı var. O zamana kadar çeşmenin faaliyete geçirilmesi hedefleniyor. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam. Çeşmenin ilk müşterisi inekler. Benim koyunlar daha buraya alışamadılar. Zaten etrafı örtülecek de şimdilik içiyorlar işte, hayvanlar içsinler. Hemen zaten çeşmenin bir ayağı da tahta bir oluk yapılıp hayvanlar için hizmete geçirilecek inşallah. Su içecek çocuk.
Yok mu? Bunlar var işte, davar köpeği.
<laughs>
Yesin abi bunları. Anneleri bunların az şey, babaları da azman siyah. Babaları da evet. Babaları da geldiyse gelir.
Erik yiyorlar resmen. Babaları da yerdi bunların küçükken ama şimdi yemiyor da. Bunlar şeker bile yiyor. Al çocuğum. Bayağı uzaktan bir duman görünüyor. Yangın varmış gibi. Sanki Allah korusun. Eşimi aradım, açmadı. O da ustaların yanındaydı. Arabaya binip gitti. Acaba bir şey mi? Yangın falan mı var ki ya? Bilmiyorum, kameradan görünüyor mu şu an? Güneş ışığı vurduğu için hiç. İtfaiyenin sesi duyulmaya başladı. Evet, yanılmamışım. Yangın var. Umarım çabucak söndürülür. Umarım çok fazla bir zarar görmez neresi yanıyorsa. Çok da rüzgar var. Bilmiyorum, burada öyle de orada da öyleyse sıkıntı büyük. Ustalar gitmiş. Havuz diyorum. Çeşmenin alt zeminin süslemesi bitmiş. Çok da güzel olmuş. Traverten taşla süslendi. Eşim sabah öyle demişti. Traverten taş. Şurası da patlatma taşla süslenecek. Taşlar geldiyse muhtemelen yarın da üstü süslenir. Suyun berraklığını göstermek istiyorum size. Eldivenleri uçmuş ustaların. Çok güzel olmuş. Allah güle güle kullanmak nasip etsin inşallah köyümüze. Tabii şimdi etrafı açık olduğu için hayvanlar da geliyor da etrafı kapatılacak sonra. Sadece vatandaşlar gelip ayaklarını sokacaklar. Suyun şifasından yararlanacaklar inşallah. Çok güzel oldu bence. Dediğim gibi daha bitmedi. Üstünde sürpriz bir aşaması var. İnşallah bitsin, orayı da çekeceğim.